Merhaba arkadaşlar, kanalda sık sık E T F incelemesi çekiyorum. Amerikan borsasında işlem gören E T F'leri inceliyorum. Opsiyon satan temettü E T F'lerini inceledim. Tem-, normal temettü E T F'lerini inceledim. Ondan sonra büyüme E T F'lerini inceledim. Bugün çok daha farklı bir stratejisi olan serbest nakit akışına ve düşük borçluluğa odaklanan bir E T F inceleyeceğim sizler için. Gerçekten çok, e, değişik bir stratejisi var ve güzel de sonuçlar elde etmişler geçmişten, e, geçmiş verilerine baktığımızda. Bu videoda o E T F'i inceleyeceğim arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce, e, kanalda arkadaşlar bir sürü, e, video var. Bir sürü E T F incelemesi ya da genel bilgi, borsalar hakkında, yatırım hakkında bilgi veren videolar var. Bazen sorular soruyorsunuz. Sorduğunuz soruların arkadaşlar cevapları yüzde doksan beş ihtimalle geçmiş videolarda verilmiş oluyor. E, lütfen üşenmeyin, geçmiş videoları izleyin. Hem bu sayede sorunuza cevap alabilirsiniz hem de finansal okuryazarlığınızı geliştirip daha iyi yatırım kararları alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin bugün inceleyeceğim E T F'in, e, tanıtımına geçelim. Şimdi bu E T F'imiz Distillate U S Fundamental Stability and Value E T F isminde. Kodu da D S T L arkadaşlar. Interactive Brokers'ta var. E, büyük ihtimal kullandığınız, e, diğer aracı kurumlarda da vardır diye düşünüyorum. Şimdi bu E T F'in, e, detaylarına baktığımızda arkadaşlar stable cash flow yani nakit akışına bakıyorlar. Bir de düşük borçluluğa. Bunun yanında da, e, value'ye yani bir değer var mı? Şu an bir indirim var mı bu, e, ş-, şirkette? Ona da bakıyorlar. Yani genelde E T F'ler yatırım yaparken pek valuation yani değerlemeye bakmazlar arkadaşlar. Belli kriterleri sağlıyorsa hisse ucuz mu değil mi onunla pek ilgilenmezler. Direkt, e, giderler alım yaparlar. Fakat burada bir hissenin ucuz ya da pahalı olduğuna da bakılıyor. O da kriterlerden birisi. O da enteresan. Şimdi şöyle baktığımızda neye odaklanıyorlar? Birincisi düşük borçluluğa odaklanıyorlar. Onun yanında da stable cash flow'a yani serbest nakit akışına, e, odaklanılıyor arkadaşlar. Yüzde yakın, e, şirkete yatırım yapan bir E T F bu ve ilginç bir şekilde, e, E T F'in içerisindeki şirketlere ağırlık verirken bunu serbest nakit akışı üzerinden hesaplayarak veriyorlar. Normalde bu da pek görmediğimiz bir şey. Genelde piyasa değerine göre sıralarlar. En yüksek piyasa değerine sahip olan şirket en fazla ağırlığı alır. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Tamamen serbest nakit akışına, e, odaklanmış bir E T F diyebiliriz buna. Ve aynı zamanda bu E T F'imiz her çeyrek yeniden, e, ağırlıklar değiştiriliyor, şirketler değiştiriliyor gibi, e, düşünebilirsiniz. Her çeyrekte yeniden, e, dağıtımlar yapılıyor. Şimdi devam ettiğimizde arkadaşlar iki milyar dolara yakın bir varlık yöneten bir E T F. Bu da yine güzel bir oran. Ve expense ratio'su, masrafı da yüzde sıfır nokta otuz dokuz yani binde dört gibi bir masrafı var. Yine tabii ki Türk fonlarından çok çok daha ucuz bir E T F.
Şimdi gelin E T F'in stratejisine bakalım detaylı olarak. Yine prospektüsüne girdiğinizde arkadaşlar burada Principal Investment Strategy altında bunu vermişler. Neye dikkat ediyorlar? Birincisi şirketin valuation'ına, yani değerlemesine bakıyorlar arkadaşlar. Bu değerlemeyi de neye göre hesaplıyorlar? Serbest nakit akışındaki, daha doğrusu serbest nakit akışı verimliliği denen bir şeye göre hesaplıyorlar. Bunu geçmiş videolarda, son videolarda sık sık anlatıyorum. Free Cash Flow Yield denen bir metrik var. Bu nasıl hesaplanıyor? Şirketin serbest nakit akışını yukarıya koyuyorlar. Aşağıya da Enterprise Value denilen, yani kurum değeri. Bu şirketin tamamını bugün satın almak isterseniz ne kadar para ödemeniz gerek? Onun hesaplayan bir metrik. Aşağıya da onu koyup bölüyorlar arkadaşlar. Yüzle çarptıklarında da sonuç bu şirketin serbest nakit akışı verimliliği oluyor. Yani bu şirket yüzde kaç size serbest nakit akışı üretiyor gibi düşünebilirsiniz. Daha böyle e, temel, basit ifadesiyle. Ona baktıktan sonra bir de e, cash flow stability denen bir terim uydurmuşlar. Bu da ne oluyor? Şirketin geçmişteki ve gelecekteki beklenti e, nakit akışına bakıyorlar. Stabil mi, sürdürülebilir mi onu anlamaya çalışıyorlar. Bu da olduktan sonra arkadaşlar en son kriterimizde şirketin borçluluğu giriyor. Ne kadar düşük borçluluk varsa şirkette ona daha fazla e, önem veriyorlar, ağırlık veriyorlar. Eğer borçluluk fazlaysa hiçbir şekilde E T F'in içerisine dahil edilmiyor. Yani borç bölü income, e, gelir, net kar oranına e, bakıyorlar. Şimdi bunları, bu temel yatırım stratejileri, bir de bakalım en son bu şirket elinde hangi e, şeyleri tutuyor? Bu E T F hangi şirketleri tutuyor? FinChat e, uygulamasındayız arkadaşlar. FinChat web sitesindeyiz. Kendileriyle işbirliğimiz var. Aşağıya koyduğum linkten kayıt olursanız yüzde yirmi yirmi beş sürekli değişiyor kampanyalar. E, o kadar e, şey indirim kazanabiliyorsunuz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu E T F'imiz, önce şöyle bir kısaca performansına değinelim. Son beş yılda yatırdığınız on bin dolar yirmi bir bin dolar olmuş. Eğer böyle maksimumuna bakacak olursanız iki bin on sekiz yılında işleme açılmış bu E T F. on bin dolarınız da yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dört bin dolar olmuş bu E T F'te. Sahip olduğu şirketlere bakıyoruz, tuttuğu şirketlere. United Health var, AbbVie var, Johnson and Johnson, T-Mobile, Home Depot gibi yine çok yakından tanıdığımız, bildiğimiz Amerika'nın, dünyanın devlerine taşıyor portföyünde arkadaşlar bu E T F. Yani şuradaki şirketlerin herhalde hiçbirine hayır demezsiniz ya da büyük bir çoğunluğuna hayır demezsiniz. Şimdi bunların finansal metriklerine bakacak olursak yine ben aynı şekilde FinChat'te ilk on beş şirketi girdim arkadaşlar. Neleri koydum? Son beş yıldaki ciro büyümesini koydum. Bu son beş yılda bu C A G R ifadesini görüyorsanız bu her yıl demek oluyor. Son beş yıldaki her yıl ortalama bileşik e, ciro büyümesi gibi düşünebilirsiniz. Birinci sırada United Health vardı. United Health mesela cirosunu her yıl son beş senede ortalama yüzde on arttırmış.
Onun haricinde hisse başı net kar var. Serbest nakit akışlarındaki büyüme var arkadaşlar. Bazıları temettü ödeyen oyuncular, temettüyü arttıran şirketler var içinde bu E T F'in. Zaten genelde böyle serbest nakit akışı güçlü olan şirketler temettü ödemesi de yaparlar ve ödedikleri temettüyü de arttırırlar genelde. Yine baktığımızda United Health mesela son beş yılda her yıl yüzde on beş nokta kırk bir arttırmış ödediği temettüyü ortalamada. Net kar marjı yüzde beş nokta yetmiş dokuz, serbest nakit akışı verimliliği de bir nokta on beş, yüzde bir nokta on beş, e, oranında çıkmış. Şöyle baktığımızda arkadaşlar genel olarak yine yüzde sekiz yüzde on beş arasında büyüyor diyebiliriz şirketler ortalamada. Yani ciro anlamında, satış anlamında. Net karlılıkta arada birazcık işte tökezleyenler var, net karlılığı düşenler var. Onun haricinde yine yüzde on civarlarında ortalama büyüyen şirketler, net karlılığını arttıran, hisse başına net karlılığını arttıran şirketler var. Serbest nakit akışına odaklandığı için genelde serbest nakit akışı büyümesi çok fazla, e, var arkadaşlar. Yani o tarz şirketler seçilmiş. Mesela yüzde otuz iki var T-Mobile, ondan sonra yine yüzde otuz üç var Salesforce. Tabii ki arada düşenler de girmiş buna. Fakat, e, büyümeden ziyade, serbest nakit akışındaki büyümeden ziyade direkt serbest nakit akışına baktığı için o hani direkt büyüme bir kriter değil. Yani küçülenler de var, serbest nakit akışı azalanlar da var. Fakat yine baktığınızda şirket çok fazla nakit akışı üretiyorsa onu da yine E T F'in içerisine dahil etmişler arkadaşlar. Yine mesela Elevance Health var yüzde yirmi, Lowe's var yüzde yirmi bir, Lockheed Martin yüzde on bir nokta altmış iki gibi nakit akışında, serbest nakit akışında büyüyenler var. Yine aynı şekilde temettü verimliliğine baktığınızda, daha doğrusu temettü artışına baktığınızda yine yüzde sekizler, yüzde onlar, yüzde on beşler havalarda uçuşuyor arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle serbest nakit akışı verimliliğinde o kriterlerden birisi olduğu için çok yüksek şirketler bulunuyor içerisinde. Mesela AbbVie, Johnson and Johnson, işte T-Mobile gibi ya da böyle yüzde dokuzlara yaklaşanlar var. Mesela Altria Group gibi. Bu tarz şirketler de, e, mevcut arkadaşlar E T F'in içerisinde. Şimdi bunu direkt şeyle kıyaslayabilirsiniz. Amerika'da devlet faizleri yüzde beş, yüzde beş buçuk. Bu şirkette mesela Comcast burada, e, her yatırdığınız işte yüz dolar için dokuz buçuk dolar serbest nakit akışı üretiyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki bunu size ödemiyor fakat teoride uzun vadede en azından bu serbest nakit akışlarındaki büyümelerin hisse fiyatına da yansıyacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu teoride, yani pratikte çok daha farklı şeyler olabilir arkadaşlar. Ben de kendi yatırımlarımda hep böyle serbest nakit akışını büyüten şirketlere, e, almaya çalışıyorum. Zaten paylaşıyorum sizlerle de sık sık. Şimdi bu tutmuş olduğu şirketlerde yine gördüğünüz gibi herhangi bir firmaya buradan herhalde hayır demeyiz ya da bir iki tanesine hayır deriz. Onun haricindeki şirketlere gönül rahatlığıyla alabiliriz, portföyümüze ekleyebiliriz. Şimdi bunun yanında bu D S T L E T F'i aynı zamanda bir temettü de ödeyen E T F. Çünkü içerisinde çok güçlü temettü oyuncuları var. Temettü verimliliğine de baktığımızda arkadaşlar yine Snowball Analytics'teyiz.
Temettü verimliliği biraz düşük. yüzde bir nokta yirmi sekizlik bir temettü verimliliği var. Fakat temettü büyümesi gösteren bir E T F bu. Yine düzenli büyüyor mu? Bir iki bin yirmiden yirmi bire bir düşüş yaşanmış. Fakat onun haricinde yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dörtte de büyük ihtimal geçecektir yirmi üçü. Baktığınızda yine temettü ödemesini de arttıran, arttırmaya çalışan bir, daha doğrusu öyle bir amacı yok E T F'in. Fakat tutmuş olduğu şirketler hep böyle serbest nakit akışı güçlü ya da serbest değil de nakit akışı fazla olan ve bunun sonucunda da serbest nakit akışı da artan şirketler olduğu için onlar genelde temettü öde, ödeyen şirketler oluyor arkadaşlar. Bu da yan E T F'in ödemelerine de yansıyor baktığınız zaman. Tabii ki salgın döneminde bazı şirketler ödemeleri kıstı, bazıları tamamen iptal etti o belirsizlik sürecinde. Bu da tabii ki E T F'in de ödemelerine yansıyor. Baktığımızda yine en azından son üç dört yılda bir yükselen grafik görüyoruz. Fakat iki bin on dokuz yılının Kasım'ında borsaya açılan bir E T F olduğu için daha elimizde şöyle bir on yıllık, on beş yıllık bir veri yok. Bu da yani birazcık işte pastanın yanında işte üstündeki çilek gibi temettüyü de ödüyor. Düşük de olsa bir temettü ödemesi var ve büyüyen de bir temettü ödemesi var. Şimdi bu kadar anlattık. Bir de gelin bunun performans kıyaslamasına bakalım. O kadar afilli şeylerden bahsettim size, değil mi? Serbest nakit akışında büyümeler, düşük borçluk falan filan bir hisse seçim kriteri var. Baktığınızda arkadaşlar S and P beş yüzü E T F olan V O'yu beş yıllık süre içerisinde geçmiş görünüyor. Fakat o kadar afilli süslü işlemlerin sonucunda aradaki fark sadece işte yüzde on, yüzde on bir gibi bir fark oluşmuş beş senede. Tümüne baktığımızda arkadaşlar zaten iki bin on dokuzda yine beş seneye yakın diyebiliriz. Hatta hemen hemen tam beş yıllık gibi bir şey. Tümüne de baktığımızda da işte yüzde yüz yirmi dokuz S and P beş yüzün kendisi getirmiş. yüzde yüz kırk bir de bu D S T L E T F'i getirmiş arkadaşlar. Şimdi bunu son zamanda incelemesini yapmış olduğum S C Y G E T F ile kıyaslayacağım. Orada size farklı bir şey çıkacak ortaya. Bu D S T L E T F'inin bir avantajını göreceksiniz. Şimdi baktığımızda S C Y G E T F'i nedir? Bir büyüme E T F'idir. İçerisinde daha çok büyüme şirketleri bulunduran, neye dikkat ediyordu? Hisse başına net karını arttıran şirketleri almaya çalışıyordu. Kanalda incelemesi var. Gidip detaylıca bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey dikkatinizi çekecek. Ee, yine iki bin on dokuz Kasım'ından başladığımızda S C Y G E T F'i yüzde yüz seksen birlik bir getiri sağlamış yatırımcısına. D S T L yüzde yüz kırk birlik bir getiri. Fakat şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şuradaki arkadaşlar iki bin yirmi birin sonundan bu en sonki işte iki bin yirmi ikinin sonundaki o bull run başlamadan önce baktığınızda S C Y G E T F'inin çok sert bir düşüş yaşadığını görüyorsunuz. Fakat D S T L'de böyle bir düşüş söz konusu değil. S C Y G'ye göre düşüş çok daha limitli, çok daha az. Hatta S and P beş yüzün kendisinden bile daha az düşmüş diyebiliriz. Bazı kişiler için bu bir tercih sebebi olabilir. Şundan dolayı Bu tarz böyle çalkantılı dönemlerde portföyünüz çok fazla düşsün istemezsiniz. Daha böyle bir stabil gitsin isteyebilirsiniz. Bu E T F'in de yapmış olduğu, almış olduğu şirketlere baktığınızda genelde öyle çok fazla düşmeyen, uçup kaçmayan, zaten düşük volatilite de aslında yatırım stratejilerinden birisi E T F'in içerisindeki. Düşük volatilite, düşük oynaklığa sahip şirketleri tercih ediyorlar. E bu da tabii ki düşüşte, e, daha az düşüşle sonuçlanıyor. Fakat yani şöyle bakarsanız o bull run başlamadan önce, son bir yıldaki, bir buçuk yıldaki hızlı yükseliş olmadan önce aslında bir nevi D S T L hem S and P beş yüzün bayağı bir önündeymiş hem de S C Y G gibi büyüme E T F'inin de önündeymiş. Onları da geçiyormuş. Bu yüzden hep böyle uzun vadede bakmak size daha iyi bir resim çizer arkadaşlar. Buna da iki bin on dokuzdan itibaren baktığımızda demek ki şunu çıkarabiliriz ki bu hızlı yükseliş dönemlerinde bull marketlerde aslında bu E T F o kadar da hızlı yükselmiyor diyebiliriz. Fakat bunun yanında düşüş dönemlerinde de çok fazla düşmüyor. Değerini koruyan bir E T F de diyebiliriz arkadaşlar. Daha doğrusu o tarz şirketlerden oluşan bir E T F diyebiliriz. Bu da bazı kişiler için bir tercih sebebi olabilir tabii ki de. Her zaman öyle portföyünüz işte beş uçsun altı çakılsın istemezsiniz. Bazen bir iki bir iki oynasa da sizin için yeterlidir. Bu da o tarz bir E T F arkadaşlar. Bu kanalda olabildiğince çeşitli E T F'leri incelemeye çalışıyorum ki çünkü bir tane doğru yok. Bana doğru gelen şey size yanlış gelebilir. Size yanlış gelen şey bana doğru gelebilir. Herkesin yatırım stratejisi farklı. Ben olabildiğince farklı şey anlatmaya çalışıyorum sizlere. Kafanıza yatarsa yatırım yapabilirsiniz. Yatmazsa yatırım yapmayabilirsiniz. Tabii ki de para sizin paranız arkadaşlar. Günün sonunda siz karar vereceksiniz neye yatırım yapıp yapmamanız gerektiğine. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir beğen tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve eğer kanala abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.